Merhaba nesli tükenmekte olan kitap severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karakule serisine devam ediyoruz. Dördüncü kitap bitti. Büyücü ve Cam Küre. Şimdi beşinci kitaptayım. Kalla'nın Kurtları. Şimdi direkt olarak ilk başta şunu söyleyeyim. Karakule'nin ilk kitabı Silahşör. Hatta şöyle göstereyim. Daha şey olsun. Birinci kitap Silahşör. Karakule'nin ilk kitabı çok güzeldi. Ondan sonra ikinci kitaba geçtim. Üçün Çekilişi. Üçün Çekilişi ilk kitaptan belki 10 kat daha güzeldi. Sonra ikinci kitap bitti. Üçüncü kitaba geçtim. Çorak Topraklar. Üçüncü kitap Çorak Topraklar. İkinci kitap Üçün Çekilişinden de 10 kat daha güzeldi. Ondan sonra üçüncü kitabı bitirip dördüncü kitaba geçtim. Ve dördüncü kitabı bitirdiğimde diyorum ki dördüncü kitap üçüncü kitap olan Çorak Topraklar'dan 100 kat daha güzel. Şimdi Stephen King'in zaten diğer kitaplarını okuyanlar da bunu bilir. Muhteşem bir kalemi vardır. Çok kasmaz kendini ve su gibi akıtır bütün hikayeyi. Şeyde de iyidir, yani korkuda da iyidir ama burada korku unsurları olsa da bir aksiyon, macera, bir yolculuk hikayesi var burada ve dediğim gibi zaten kalemi ve dili çok iyi olan bir yazar, akıp gidiyorsunuz onunla birlikte. Şunu söyleyeyim, başka serilerde mesela Buz ve Ateş'in Şarkısı serisinde, yani Taht Oyunları serisinde mesela dördüncü kitapta mesela bu kitap neden var demiştim. Yani okumaktan sıkılmıştım. Zaman Çarkı serisinde mesela onda daha fazlaydı. Yani 6. kitaptan 11. kitaba kadar bu aradaki o 5 kitap, 6 kitap neden var diye soruyorsunuz kendinize. Bunun gibi birçok fazla sayıda kitabı olan serilerde ara ara bazı tökezlemeler oluyor. Ama ben şu ana kadar 5. kitaptayım ben. Kalla'nın Kurtlarındayım. 5. kitap Kalla'nın Kurtlarına geçtim. Bütün kitapları iyiydi. Yani herhangi bir fire vermedi ve devam ettikçe 2-1'den, 3-2'den, 4-3'ten, 5 belki de şimdi 5. kitaptayım. 4'ten belki de iyi olacak. Ama şu ana kadar yani 4. kitaba geçtiğimde kat be kat çok daha güzel bir kitap okudum. Bu kitaba gelene kadar zaten şimdiden sonra yer yer spoilerlar olacak. Düzenli bir şekilde devam etmeyeceğim. Ama kitap hakkında spoilerlar olacak. Bu kitaba kadar, 4. kitaba kadar Roland'ın geçmişine dair bazı şeyleri gördük. Silahşör'de, Üçün Çekilişi'nde ve Çorak Topraklar'da. Ve ara ara da Silahşör zaten ketum bir arkadaş. Bazı şeyleri anlattı. Bazı şeyleri flashback sahneleriyle falan gördük. Nasıl silahşör olduğunu falan görmüştük. Ama Alan ve Cuthbert'ten bahsediyordu mesela, arkadaşlarından ve büyük aşkı Susan'dan ara ara bahsediyordu. Biz bunları çok fazla görememiştik.
Bunu 4. kitapta sonlandırmış. Büyücü ve Cam Küre'de. Bu bir flashback romanı diyebiliriz. Roland'ın hayat hikayesinin hala anlatılmayan noktaları var ama büyük bir çoğunluğunu biz burada gördük. Önce şu arka kapağı bir okuyayım. Silahşör Roland, Eddie, Susanna ve Jake Monoblade'in son saldırısından kurtulmayı başarırlar. Ama bu kez de kendilerini korkunç bir virüsün kol gezdiği Topeka, Kansas'ta bulurlar. Uzaklardaki cam küreye ulaşmaya çalışırken Roland dostlarına bir sahil kenti olan Hembury'de Susan Delgado adındaki kıza nasıl aşık olduğunu, dostları Alan ve Cuthbert ile birlikte John Farson'un ordusuna karşı nasıl çarpıştıklarını, cam kürenin de yardımıyla Orta Dünya'daki son savaşın nasıl başladığını anlatır. Arka kapak yazısında da söylediği gibi biz bir noktadan sonra işte Roland, Eddie ve Susanna, Jake ve köpekleri O'yla onları bir noktada bırakıyoruz. Ve Roland, ben size artık hayat hikayemi anlatma zamanım geldi diyor. Çünkü artık onları sevmeye, onları kabullenmeye başladı ve üzerinde çok büyük bir yük var. Anlatırsam bu yükten de kurtulurum diye düşünüyor Roland ve geçmişini anlatıyor. Silahşör olduğu zamana kadar zaten ilk 3 kitapta biz bunu görmüştük. Silahşör olduktan sonra hemen hemen sonrasında mesela o zafer sarhoşluğuyla hayat kadınıyla birlikte oluyor. Ondan sonra babası geliyor, bunu tokatlıyor. Sonra Alan ve Cuthbert'le bir yere gönderiyorlar. Oradaki görevleri orada sayışmanlık yapmak gibi bir şey. İşte inekleri sayıyorlar, atları sayıyorlar, balıkhanelerdeki balıkları falan sayıyorlar. Ama orada gitgide büyüyen bir tehdit var. John Farson, iyi adam isminde ki bu iyi adam bizim bildiğimiz kötü adam. Yani Roland'ın her zaman savaştığı o kara adam, işte kötü adam. Videonun sonunda da zaten başka kitapların, Stephen King'in başka kitaplarına referansları da var. Onları da söyleyeceğim. Burada onunla gizli gizliye bir mücadele etmeye başlıyorlar ve burada Roland o muhteşem sevgilisiyle, yani Susan'la karşılaşıyor ve daha Susan'la Roland daha ilk bakışmalarında bile birbirlerine aşık oluyorlar zaten ama şöyle bir durum var. Hangi kasabaydı? Henry kasabasının belediye başkanıyla Susan nişanlanmış. Ve bu kasabanın biraz böyle dışında, ormanlık alanın içinde bir cadısı var. Büyücüsü var. Kitaba da ismini veren o büyücü ve Yüzüklerin Efendisi'nden falan da aşina olduğumuz bir cam küresi var. Kitaba da o ikisi ismini veriyor zaten. Büyücü ve cam küre. Burada Susan ona gidiyor. Oranın böyle bilir kişisi gibi bir şey bu büyücü. Ve diyordu ki işte şu zaman, şu ayın sonuna kadar serbestsin. Ondan sonra belediye başkanı ile ilişkiye girebilirsin diyor.
Bakireliğini koru diyor o zamana kadar ama tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere Susan ve Roland ateşle barut yan yana fazla duramıyorlar. Ondan sonra bir ilişkileri başlıyor ve burada yani çok güzel bir roman okuyoruz. Romanın içinde roman okuyoruz. Roland'ın ve arkadaşlarının John Farson'un adamlarıyla olan mücadelesi ve aynı zamanda Roland'ın giderek böyle bir girdaba kapıldığı Susan'la yaşadığı ilişki yani çok güzel yansıtılmış burada. Ben sadece sonunda, yani Roland'ın o hikayesinin sonunda Susan'ı kurtarabileceğini düşünmüştüm. Benim düşüncem Susan'ı orada kurtarır. Ondan sonraki, çünkü ince ince bunu Stephenking yazdı zaten. Roland önüne gelen herkesi harcayabilecek bir durumda kuleye doğru. O kadar bir kanalize olmuş bir şekilde gidiyor ki arkadaşlarını da Susan'ı da belki harcamıştır diye düşünüyordum ben. Ama o hikayenin sonunda Susan'ın köylüler tarafından yakılarak öldürülmesinde ben gerçekten şaşırdım. Çünkü son anda bile olsa baş karakterimiz Roland yetişir ve sevgilisini kurtarır diye düşünmüştüm ama kurtaramadı. Gerçi şöyle de bir şey var. Jake karakteri olsun, Tik Tak Adam karakteri olsun ölmediler. Daha sonra hikayeye dahil oldular. Susan da belki 5. 6. ya da 7. kitaplarda belki hikayeye dahil olabilir, bilmiyorum. Ben çok güzel Roland'ın hikayesini anlatan bir spin-off gibiydi. Ben buraları çok beğendim gerçekten. Ve Roland'ın büyücüyle mücadelesinden dolayı annesini öldürmek zorunda kaldığını da öğrendik. Burada aslında Roland'ın bu ketumluğunun aslında bir nevi gri bir karakter olmasının, hatta yer yer kötü bir karakter olmasının bile nedenlerinin aslında geçmişe dayandığını da görmüş olduk. Bu büyücünün cam küresine, o Yüzüklerin Efendisi'nden falan böyle aşina olduğumuz o cam küreye bakıyor ve ondan sonra hayatı tamamen değişiyor Roland'ın. Artık bütün hayatını, bütün amacını Karakule'yi bulmak olarak çiziyor. Arkadaşlarıyla olan daha sonraki hikayelerini herhalde daha sonraki kitaplarda da okuyacağız. Ama burada Susan'la olan aşkını ve annesini öldürmek zorunda kalmasını çok güzel anlatmış. Yani bütün hikayeyi tak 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 böyle puzzle'ları tamamen yerlerine yerleştirmiş. Hiçbir boş nokta bırakmamış. Ve bu zamana kadar karşımıza çıkan kötü karakterin, o şurada şeyi söyleyeyim. O Roland'ın o hikayesi bitiyor ve tekrar işte Susanna, Eddie ve Jake'in olduğu bölüme geliyoruz. Ve o bölümde bazı referanslar var. Ben bu referansları anladığım için de çok mutlu oldum. Stephen King'in diğer kitaplarına referanslar var. Mesela o da şey hemen burada. Onu göstereyim. Herhalde en ağır kitaplarından birisi Stephen King'in Mahşer kitabı.
Kaç sayfa? 1216 sayfa. Okuyup çok sevdiğim bir romanıydı. Bu herhalde okuduğum ilk kitap, ilk 2-3 kitabından birisidir. Birincisi Hayvan Mezarlığı'ydı. İkincisi Ruhlar Dükkanı. Üçüncüsü de buydu galiba. Burada mesela bir gripten sonra mahvolan dünya, %98'i miydi ölüyordu yani dünyanın. Geri kalan insanlar da Abigail Ana isminde iyilik ve Randall Flagg ismindeki kötülük arasında ikiye bölünmüşlerdi. Buradaki o kötü karakter, mahşerdeki kötü karakter Randall Flagg burada da karşımıza çıkıyor ve daha sonra da çıkacak. Buradan bir referans, hatta başka kitaplarında da referans var. İnternetten de baktım. Bazı anladığım yerler de var. 7 kitapta tamamlandıktan sonra bunun için ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum planladığım şekilde giderse. Videonun başında da söylediğim gibi ikinci kitap 1'den, üçüncü kitap 2'den, dördüncü kitap 3'ten çok daha güzeldi ve böyle giderse 5. kitap Kalla'nın Kurtları da bu Büyücü ve Cam Küre'den çok daha iyi olacak. Stephen King'in kalemini çok seviyorum zaten. Çok akıcı bir adam, kendini kasmadan edebi olacağım falan diye böyle triplere girmeden su gibi akıtıyor sizi, okutuyor. Alıp okuyun yani Karakule serisine çok fazla falan diye işte 7 kitap hatta kalın kalın kitaplar var diye korkuyorsanız eğer korkmayın. Gerçekten su gibi akıp gidecek ve bittiğine üzüleceksiniz. Ben şu an bayağı ortasını bitirdim artık. Şeye çıktık, yokuşa aşağı iniyoruz artık. 5, 6 ve 7. 3. kitap. Hatta 6. kitap biraz daha ince bir kitap. Bitecek diye üzülüyorum yani. O kadar güzel bir kitap. Ve dediğim gibi ben bayağı uzun süren serilerde bir sürü seri okudum. İlk aklıma gelen işte Taht Oyunları, ondan sonra Zaman Çarkı, Dune serisi, bir sürü kitap şimdi aklıma gelmiyor. Bunları okudum ve ara ara bazı kitaplarda çok saçmaladıklarını görmüştüm ama bu kitap serisinde o bile yok yani. Şu ana kadar muntazam devam ediyor. 5, 6 ve 7 de bu şekilde devam ederse direkt olarak bana okuduğun en iyi seri hangisi diye sonra sorduklarında direkt Karakule serisi diyeceğim yani. Alıp okumanızı tavsiye ederim. Beni buraya kadar dinlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip arkadaşlarınıza da beni tavsiye ederseniz çok mutlu edersiniz. Bu kanal için çok önemli. Videoların devamı gelmesi için hem kanal için hem benim motivasyonum açısından çok önemli. Şu ana kadar yani şu cümleyi duyuyorsanız ücretsiz bir şekilde YouTube'a kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın.